Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Eren Ceylan. Bugün Age of History Modern Dünya Osmanlı serimizin yeni bir bölümüyle daha sizlerin karşısındayım. Geçtiğimiz bölümde iki tane büyük sefer düzenledik ve bir de büyük bir sefer hazırlığı yaptık. Balkanlar üzerine düzenlediğimiz seferle birlikte artık devletimiz Viyana kapılarına kadar dayanmış bulunmaktaydı. Şu anda gördüğünüz gibi Avusturya ile sınırdaş olmuş vaziyetteyiz. Onun haricinde İran Azerbaycan'ı işgal etmişti biliyorsunuz. Bunun için İran'a bir ultimatom gönderdik. Dedik ki kardeşim artık senin bu dünyada vaden doldu. Sen artık bir devlet olarak burada yaşayamazsın dedik. O da yaşarım dedi. Yaşadı da. <laughs> Yaşadı da ama nasıl yaşadı? Biz İran'ı düzenlediğimiz seferle birlikte İran'ı en batısından en doğusuna, en kuzeyinden en güneyine Devlet-i Ali Osman'ın tüm askerleri büyük bir zaferle bu savaştan galip bir şekilde ayrıldı ve devletimiz şu anda gördüğünüz gibi İran'da bayağı bir ilerledi. Onun haricinde Rusya'nın bizle alakalı tutumlarında biraz iyileşmeler görülse de yani Rusya savaşı kaçınılmaz gibi gözüküyor. Şu anda Rusya ile çok büyük bir rekabet halindeyiz. İki devlet olarak büyük bir rekabet halindeyiz ve bu rekabetten artık birimiz sağ, birimiz ise meftah bir şekilde ayrılacak. Bu çok açık bir şekilde gözüküyor. Artık Rusya ile savaşılacak. Şu anda mevcut ordumuz dokuz yüz bin kişiye dayanmış vaziyette ve artık bu savaşı başlatmamız gerekiyor. Hindistan Asya'nın hakimi olma planları güdüyor. Amerika dünyadaki her yere burnunu sokmaya çalışıyor ve bizim tek dostumuz olan Çin'i böldüler, yok ettiler. Onun dışında şu anda Brezilya biraz kendini toplamış, güçlü bir devlet konumunda Güney Afrika'da, Güney Afrika'dan, <laughs> Güney Amerika'da ama Amerika'ya denk bir devlet değil. Fransa Napolyon'un tekrar geldiğini söylüyor ve Avrupa'yı işgal etmeye çalışıyorlar bu arkadaşımız. Hatta Rusya ile sınırdaş dahi oldular ama Rusya ile ilişkiler içerisinde gerçekten Napolyon'un yeniden doğmuş versiyonu diyebiliriz. Almanya'ya bile girdiler, İtalya'yı aldılar. Bir tek Avusturya'ya girmeleri eksik. Ee, ve İberya'ya bile girdiler. Şu anda çok güçlü konumdalar. Bir düşmanımızı artık egale etmemiz lazım. Çünkü hem Fransa hem Rusya benle düşman. İkisiyle birlikte uğraşamam. Birini şimdiden artık bir şekilde yok etmemiz gerekiyor efendim. Ve artık Rusya'ya da gördüğünüz gibi demokrasi götür ilanımıza başladık. Şu anda sınırlarımızda askerler dizili. Bunu geçen bölüm dizmiştik zaten. Ve artık o zaman bu savaş başlasın.
Şimdi direkt olarak hızlıca buraya saldırıyı düzenliyorum. Çünkü oldukça cephelerin az olmasını istiyorum. Şu anda fazla fazla cephemiz var. Cephelerin sayısını azaltırsak bizim için daha iyi olacaktır. Bu yüzden fazla cephelerin olduğu yerleri biraz daraltmaya çalışacağım. Burada iki orduyu birleştirmiş olduk mesela. Aslında burada kayıp verdik ama e, kayıp vermemiş gibiyiz şu anda. Orada iki toprağa ellişer bin kişilik ordumuz tutuyordu. Şimdi tek toprağa altmış altı bin kişilik ordumuz tutuyor. Savunma daha da güçlendi diyebiliriz bizim açımızdan. Onun dışında başka nereye ilerleyebiliriz? Bu savaşta kadim Türk topraklarında olan Astrahan'ı, Kırım'ı topraklarımıza katacağız. Sadece Astrahan ve Kırım değil, yani tüm buradaki stepleri, Ukrayna'nın doğusunda bulunan tüm stepleri topraklarıma katmayı düşünüyorum ve Ukrayna'yı da katmayı düşünüyorum tabii ki de. Buralar bizim kadim Türk topraklarımızdır. Ta Asya'nın içlerine kadar da ilerleyemem. Baykal Gölü ve çevresini de ele geçiremem. O kadar da uzun boylu değiliz abi. Yani oralar evet gerçek kadim Türk toprakları bu Baykal Gölü ve çevresi ama oraya da ilerleyemem şu anda. Çünkü böyle bir gücüm yok. Bu arada Komünist Birliği şu anda e, İsveç'i almış. İsveç'e saldırmışlar ve savaş neredeyse bitmiş gözüküyor. Hadi bakalım, Rus saldırılarını engellemeye çalışacağız. Ruslar saldırılara başlasınlar. Şu anda Rusya'dan sıralamada üstte olduğumuza bakmayın. Rusya demokrasiyle yönetildiğinden dolayı. Yani sözde demokrasi, onların biliyorsunuz demokrasi yazdığına bakmayın. Asıl demokrasi biziz de. Onların kendi hükümet biçimlerinden dolayı daha fazla ekonomik gelir elde, elde ettiklerini, daha fazla asker basabildiklerini unutmayın. Biz monarşi ile yönetildiğimiz ama aslında gerçek demokrasi biz olduğumuzdan dolayı çok da fazla onlar kadar vergi alamıyoruz. Onlar kadar ee, efendim ordu basamıyoruz. Çünkü biz gerçek demokrasiyle yönetiliyoruz. <laughs> Unutmayalım. Unutmayalım. Rus ordularına karşı şu anda henüz tam böyle büyük çapta bir saldırılara başlamadık. Daha böyle ee, biraz yavaş yavaş, sindire sindire ordularını yene yene ilerlemeyi düşünüyoruz. Ve şu anda başarılı bir şekilde gidiyoruz. Kafkaslar'da yaptığımız savunma çok önemli bizim için. Orada dağlar var. Balkanlar'da ise burada yapacağımız savunmalarda yine saldırıdan daha iyi bize getiri sağlayacaktır diye düşünüyorum. Yavaş yavaş ucundan ucundan saldıracağız. Ekonomimizi çok bozmadan yavaş yavaş hallediyoruz zaten gördüğünüz gibi. Şimdi şuraya biraz ordu kaydıracağım. Güzel. Şimdi sen de biraz da şuraya yirmi bin kişilik kaydırsan yeter. Harika. Harika. Bakalım savaşın şu an bize faturası ne olmuş? Bu arada dostlar, videolar hoşunuza gidiyorsa beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Savaşın Osmanlı İmparatorluğu'na faturası şu anda sivil üç bin yedi yüz altmış bir ölüm, dört bin dört yüz altmış yedi ekonomik kayıp ve yüz elli bin neferimiz olmuş. Rusya'ya ise bunun faturası bin sivil ölüm. Bakın sivil ölüm onlarda ne kadar az. Bizde ise fazla. Neden? Çünkü biz, biz gidip sivilleri katletmiyoruz.
Biz işimizi eli silah tutan adamlarla görüyoruz. Bunu unutmayalım. Bunu unutmayalım. iki yüz on altı binde asker kaybetmiş vaziyetteler. Şimdi şuraya da alırsam eğer daha da cephe bizim için daralmış olacak. Orada da iki ordu birleşmiş olacak. Harika. Şimdi Balkanlardaki cephe daraltma çalışmalarına başlayalım. Şurayı, cepheyi daraltabiliriz. Onun dışında burayı da ilerleyebiliriz şu anda. Olabildiğince yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Çok da hızlı olmamıza gerek yok abi. Ee, onun dışında şuradaki Güney Osetya ve Abazya, bunlar Rusya'nın kukla devletleri. Onları da alacağız. Hatta bir yerden başlamak lazım. Güney Osetya'ya saldıralım. Oraya da bir demokrasi çalışmaları yürütelim. Onun dışında buraya biraz takviye vereceğim. Bakü'den Azerbaycanlı kardeşlerimizi biraz orduya çağıralım. Bu askerler bizim Kafkas'taki, Kafkasya'daki güvencemiz olacak. Oo, güzel. Yani biz şu anda dağlarda savunma yaptığımızdan dolayı çok az kayıp veriyoruz. Olabildiğince yavaş ilerlemeye çalışıyorum gördüğünüz gibi. Hemen Abazya'yı da alalım. Abazya bizim için önemli. Abazya alınmalı abi. Orası da güzel bir dağ. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi dağlık bir bölge. Harika. Yönetimi bizim için çok kolay olacak bir yer. Koruması ve yönetimi bizim için kolay olacak bir yer dağ olduğundan dolayı şu anda bize çok fazla karşılık veremeyecektir zaten Abazya. Kendisi Rusya'nın bir kuklası. Şimdi Odessa'yı da alalım. Önemli bir kent. Buraya da biraz takviyeler verebiliriz. Ekonomimiz şu an e, gayet iyi bir şekilde işliyor. Hala ekside değiliz. Ordularımız şu anda güzel bir şekilde beslenilebiliyor. İkmalde herhangi bir sıkıntı yok. Devlet şu anda ordularına çok iyi bir şekilde bakabiliyor. Bu yüzden bir sıkıntımız yok diye düşünüyorum. Ee, şimdi şuraya bir yirmi bin kişilik takviye ver bakalım. Onun dışında sen de şuraya kay. Doğu tarafını biraz daha kuvvetlendirelim. Burada batı tarafında çok fazla bir aksiyon olmayacak diye düşünüyorum. İlerlemeye yavaş yavaş başlayacağız tekrardan. Biraz arkadaki takviye ordularımız gelsin. Ondan sonrasında tekrar ilerleme maceramız başlayacak. Rusya'ya bakalım ne kadar fatura vermişiz. Şimdi Abazya ve Güney Osetya'yı ilhak ettiğimizi tüm dünyaya duyurmamız lazım öncelikle. Ve akabinde Rusya Savaşı'nda fatura ne durumda? yedi bin sivil kayıp, üç yüz on beş bin asker kaybetmişiz. Onlar dört bin sivil kayıp ve dört yüz elli bin asker kaybetmişler ve ekonomilerinin kırk binini kaybetmişler. Bu kırk binden daha fazlasıdır diye düşünüyorum. Aldığımız topraklar kırk binden fazla değil midir ya? Belki de kırk bindir, bilmiyorum. <laughs> Oyundan iyi bilecek değiliz. Orada hesaplanıyor sonuçta. Şimdi ilerle bakalım aslanım. Güzel. Yavaş yavaş ilerliyoruz gördüğünüz gibi. Aceleye gerek yok. Burada artık cephe daha da bizim için iyi bir duruma geldi. Artık burada asker tutmamıza gerek yok. Orayı da hemen iki cepheye paylaştırdık. Harika. Onun dışında şurada da cephenin daraldığını görüyoruz. Buraya daha fazla şey yapmamıza gerek yok.
Asker göndermemize gerek yok. Tüm askerleri biraz batıya kaydırıyorum. Vallahi şu an böyle düzenli gitmemiz çok iyi abi. Rusya Savaşı'nda yoksa diğer türlü savaşı kaybedebilirdik. Bakın aramızda yüz elli binlik bir kayıp farkı var. Onlar bizden yüz elli bin fazla asker kaybetmiş. Bu da bizim ne kadar iyi taktiklerle savaştığımızı gösteriyor abi. Taktik önemli. Çok da fazla ordularımızı yıpratmadan yavaş yavaş saldırıyoruz. Ve genel olarak kayıpları Ruslar veriyor. Şimdi ne yapabiliriz? Şöyle yapacağım. Sen buraya gir. Sen buraya gir. Sen de buraya otuz beş binle gir. otuz beş bin asker orayı korumak için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Hatta şuraya girdiğinde cepheyi boşuna e, genişletmemiş oluruz. Saldır abi. Sen değil, Odessa'da, Odessa'daki bulunan dostumuz kalsın. Burada da çok kayıplar vermeye başladık. Payitahttan artık ordu getirmem gerekiyor. Payitahtın ekonomisinin aslında bozulmaması lazımdır. Sakarya ve payitahtın batısından Çorlu çevresinden hemen adam toplayalım. Onları da Kırım'a çıkartma yoluyla yollayacağız. Kırım'a direkt olarak bayrağımızı, sancağımızı dikecekler ve Rusya artık Kırım'dan temizlenmiş olacak. Hemen Karadeniz'e inin abi. Seri bir şekilde sizlerden acil destek bekliyorum. Trabzon'a liman inşasında bulunacağım ve biraz borçlanmaya gidebiliriz. Biraz bir iç borçlanmaya gidebiliriz. Devletimizin bunu kaldıracak e, bütçesi var. Sıkıntı yok. Biraz ufak bir iç borçlanmaya gittik. Kırım'a takviyeler göndereceğiz. Kırım bölgesi bizim için önemli. O bölgenin kontrol edilmesi lazım. Saldırmaya devam edin. Yavaş yavaş abi, taktik yaparak. Çok da ordumuzu kaybetmeden paldır küldür ilerlemek bize bir şey kazandırmaz. Daha fazla insan kaybettirir. Bizim için insanın önemi büyük abiciğim. Bizim için insanın önemi büyük. İnsanın olmadığı yer bizim olsa ne olur? O yüzden çok da fazla insan kaybetmeden, çok da fazla vatandaşımızın hayatını tehlikeye atmadan ilerlemeye çalışıyorum. Orduyu şuraya kaydır. Naklet. Harika. Vallahi Kırım'a hızlı bir şekilde geleceğiz gibi gözüküyor ama bizim denizdeki ordu gelmeden herhalde ee, kara ordusu Kırım'ı zaten kontrol altına almış olacak gibi gözüküyor ama şu an daha ilerlemesin, beklesin biraz. Yavaş abi, aceleye gerek yok. Deniz ordusu geliyor zaten, az kaldı. Sivastopol önlerine yavaştan gelecekler. İki bölgeden birden çıkarmalarını atacaklar. Güzel. İlerle abi, ilerle ilerle ilerle. Şimdi sen, sen de ilerle. Burayı yüz elli binleyelim. Orası Moskova'ya çıkacak çünkü. Çok daha fazla adam ihtiyacımız olacak orada. Kuzeyden yeni Rus ordu grupları gelecektir. Ve o Rus ordu gruplarını devletimizin buradaki önemli gücü olan Kuzey Ordu grubu engelleyecek. Aslında bunlar Balkan Ordu grubuydu. Artık Kuzey Ordu grubu oldular tamamı. Kafkaslar'dakiler de Kafkas Ordu grubu şu anda. Onlar da yakında Kuzey Ordu grubuna katılacak. Sivastopol'e çıkalım.
Sen de Kerç Boğazı'ndan. Hatta sen çıkma Sivastopol'e. Yukarıdaki ordu yeter. Kerç'ten yukarıya çıkalım. Aynen aynen. Ros, Rostova'na git. Rostova'na gitme hatta, dur. Şu desteğin gelsin, ondan sonra gidersin. Bir destek gelsin. Bir oradan bir kol gelsin abicim sana. Sıkıntı yok. Aceleye gerek yok. Aceleye gerek yok. Aksiyon almayalım boşuna. Ruslar da bayağı fazla kayıp veriyorlar. Bizim ekonomimiz şu an biraz sarsılmış gibi gözüküyor ama borçtan dolayı. Borç yakında ödenecek. Devletimizin bunu kaldıracak bütçesinin olduğunu hep birlikte biliyoruz zaten. Gördüğünüz gibi kırk binlik artıya çıktık. Bunu zaten biliyorduk abi böyle olacağını ve şu anda durum düzelmiş oldu. Artık Kırım bölgesini, eski Tatar Hanlığı'nın bölgesini, Kırım Hanlığı'nın bölgesini tamamıyla temizlemiş oluyoruz yavaş yavaş. Ve savaştaki amacımız olan Astrahan coğrafyası, burada Ejderhan Hanlığı coğrafyasına yavaş yavaş ulaşıyoruz abi. Buraları da alacağız. Güzel. Kırım şu anda Rus müfrezelerinden temizlenmiş oldu. Harika. Harika. Birliklerimiz şu an artık biraz daha hızlanabilirler. Biraz daha hızlanabilirsiniz efendim. Şu altı bin kişilik ordu herhalde yeterli olur diye umuyorum. on bin böyle yap. Hmm, Kuzey Ordu grubunda az adam kaldı ya. Kuzey Ordusu gerçekten bayağı bir zayıf kalmış gibi gözüküyor şu anda. Zaten savaş Rusya'nın ilhakıyla sonuçlanmayacak. Savaş Rusya'nın teslimiyetiyle sonuçlanacak. Rusya'yı ilhak etme gibi bir planımız yok. Bu yüzden şu anda endişe duymamıza da gerek yok. Yavaş yavaş amaçlarımıza ulaşacağımızı düşünüyorum. Şöyle ilerle. Biraz ordularımızı oraya kaydırmamız lazım. Destek gerekiyor oraya. Şu anda artık hepsi tek bir Kuzey Ordu grubu haline geldiler. Ama destek konusunda sıkıntılarımız var. İlerle abi şuraya. Sen kal, sen kal, sen kal. elli bin buraya ver. Sen buraya. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş ilerleyecekler. Ve orada daha düzenli bir şekilde ilerleyeceğiz. Biri bize savaş mı açtı? Ben mi yanlış gördüm? Biri bize savaş açtı galiba. Ayda! Hayda! Bu beklemedik bir şey. Bu hiç beklemediğimiz bir şeydi. Yani beklediğim aslında da olacağını düşünmediğim şeydi. Fransa'nın böyle bir riske gireceğini düşünmüyordum. Fransa Rus topraklarını kurtardı. Hayda! Abi savaşın sonuçlanması gerekiyor. Son bir tur ilerleyeceğiz. Ve bu turda Rusya'yı derinden yaralamamız lazım. İlerleyebileceğimiz kadar ilerleyip ondan sonrasında artık Rusya'yı anlaşma yoluna itmem gerekiyor. Ve geri çekileceğiz sonrasında ordularımızla birlikte. Şu an bu bizim için çok aşırı kötü oldu. Olabildiğince ilerleyip Rusya'yı anlaşmaya iteceğiz. Abi bu ne?
Fransa dünyanın şu anda ikinci ve üçüncü en güçlü devleti bizle savaş halinde. İkinci bu, üçüncü de bu. Bunun şu anda beşinci olduğuna bakmayın bu arkadaş. Üçüncüydü. Biz tokatlayınca böyle geriledi. Savaşın bize faturası yedi yüz on bin nefer oldu. Ve şu an asker sayımız dört yüz kırk bin. Bu bize büyük bir kayıp verdi ama savaşta amaçlarımıza ulaştık gibi gözüküyor şu anda. Rusya eğer anlaşmayı onaylarsa biz Kırım Hanlığı bölgesini alacağız. Akabinde Kafkasya'daki hakimiyetimizi Karadeniz'in Türk denizi haline gelmesini sağlayacağız. Astrahan coğrafyasına doğru ilerleyeceğiz ama maalesef daha da fazla ilerlemeyeceğim. Çünkü Fransızlarla çok da büyük bir harp etmek istemiyorum. Ee, Odessa'yı da aldık zaten. Poltava'yı alalım. Poltava önemli bir bölge. Başka ne yapabiliriz? Volgograd çok önemli Ruslar için. Volgograd'ı almamız önemli. Tamamdır herhalde diye düşünüyorum. Daha da fazla bir şey zaten alamıyoruz. Savaşta amaçlarımıza yüzde yüz bir şekilde ulaşamadık ama e, şu anda başarılı mı olduk derseniz, evet, savaşta başarılı olduk. Şimdi bu savaş daha yeni başlıyor. Fransızlar kaçak dövüşecek artık. E, Fransızlar nasıl kaçak dövüşecek? Gidecekler Rusya'dan askeri geçiş izni alacaklar ve o topraklardan bize saldıracaklar. Bu bizim için bayağı bir kritik öneme sahip şu anda. Yeni ordular oluşturmamız gerekiyor ve bu ordularla birlikte devletimizin güvenliğini sağlamalıyız. Ordularımızı hemen hızlıca sınırlara dizelim. Şu anda savaşta yeni başlıyor abi bizim için. Başka birliklerimiz var mı? Başka birlikler varsa takviye edeceğiz çünkü. Elimizdeki paraları asimilasyona harcayamam. Evet, tahmin ettiğimiz gibi zaten. Bunları tahmin ediyorduk. Askeri geçiş izni alacağını, kaçak dövüşeceğini Fransızların çok iyi tahmin ediyorduk. Ama ben buradan değil de Rus taraflarından geleceğini düşünüyordum. Rus tarafları yerine şu anda direkt Avusturya'dan geldiler. Bu demek oluyor ki daha da Avusturya taraflarından gelecekler. Burayı daha da takviye etmem gerekiyor benim. Elimdeki tüm parayı Balkan ordu grubunu güçlendirmek için harcayacağız. Ve bu ordumuz inanıyorum ki büyük bir savunma yapacaktır. Orada Fransızlara aman vermeyeceğiz. Şurada tek toprakta güzel savunma yapabiliriz. Eğer başka askeri geçiş izni almaz, almazsa, başka yerden bize girmeye çalışmazsa bizim için savunma çok da zor olmayacaktır. Ama eğer Rusya'dan askeri geçiş izni alırsa bu bizim için çok büyük bir sorun demek abi. Of, Libya da bize girdi. Mısır da girdi. Abi anlaşmayı deneyelim. Bir koalisyon kuruldu galiba bize karşı. Onlara yeni şeyler vaat edeceğiz biraz. Onlara yaşam şansı vaat edeceğim. Ve bir anlaşma deneyeceğiz bakalım. Libya'nın zaten bir varlığı yok da Mısır bize tehlike oluşturabilir.
Evet. Orada güzel savunma yapıyoruz. Fransa'nın başka bir yerden askeri geçiş izni aldığını göremedim henüz. Tamam. Savaşı aslında direkt Fransa'ya taşıyabilirim biliyor musunuz? Ama asimilasyonlar yapmam lazım benim işte. Şu anda elimdeki ekonomiyle güzel bir ordu basıp İtalya'ya ve oradan Slovenya'ya geçip hızlı bir şekilde ee, savaşı Fransa'ya taşıyabilirim. Ama bunu yapmalı mıyım? Sanıyorum ki Fransa Rusya'dan askeri geçiş izni almayacak. Böyle bir karar vermeyecek gibi gözüküyor. Kuzey Ordu grubunu toplayacağım. Slovenya'ya gireceğiz. İtalya'ya ve Slovenya'ya girip savaşı Fransa'ya taşıyacağız abi. Bu yeni planım. Bu plan biraz tehlikeli. Yeni aldığımız toprakların güvenliği şu anda bozulacak. Orada güvenlik zafiyeti verebiliriz ama sanırım bu yapmam gereken bir şey. Fransa'yla anlaşma da yapabiliriz aslında ama yani anlaşma benim şartlarımla, benim isteğim doğrultusunda benim alacağım toprakları belirterek yapmayı tercih ederim. Ve şu an ben Fransa'dan bir şey isteyebilecek bir durumda değilim. Bu duruma getirmeliyiz devletimizi. Fransızların bu savaştan kaybı yüz yetmiş yedi bin asker oldu. Sivil kaybımız var mı? üç bin beş yüz sivil kaybımız var. Maalesef yapacak bir şey yok. Koruyamadık sivil halkımızı. Oradan Avusturya cephesinden gelebileceklerini düşünememiştik çünkü. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devlet bazen hata yapar. Önemli olan devletin hata yapması değildir sayın dostlarım. Devlet hata illaki yapacak. Hepimiz insanız. Devleti yönetenler de sizin gibi bir insan. Ben de sizin gibi bir insanım. Hatalarımız olacak. Ama önemli olan şey nedir biliyor musun? Hatalarınızdan ders çıkarmanız. Devlet hatasını anladı ve hatasından ders çıkaracak artık. Ve halkının bir daha aynı şekilde sorunlar yaşamasını engelleyecek. Ve artık Fransa'ya bunun bedelini ödeteceğiz. Bizim halkımıza yaşattığı zorlukların bedelini öde- ödeteceğiz. Hızlı bir şekilde İtalya'yı buradan geçeceğiz. Ve nereye gideceğiz abi? Direkt Fransa'nın Kuzey İtalya vilayetlerini vuracağız. Direkt Fransa'nın Kuzey İtalya vilayetlerini vuracağız. Hızlı bir şekilde bunu yapmak istiyoruz. Fransa'nın artık bu savaştan çekilmesinin ve artık bizim yeni kazanımlar elde etmemizi istiyoruz. Hadi bakalım, umarım bunu başarabiliriz. Şurada ufak bir araya kaçma harekatı yaptılar <laughs> İtalyanlar. Araya kaçtılar ama sıkıntı yok. Devletimiz güçlü. Merak etmeyin. Bu devlet bu oyunlara gelmez. Bu devlet bu oyunlara gelmez. Rahat olun. Müsterih olun sayın halkım.
Sayın halkım müsterih olun. Fransızlara bunun bedelini ödeteceğiz. Ama reklamlardan sonra. Ama bir sonraki bölümde. Of. Of. Fransa, Fransa ödetti bana bedeli yalnız ha <laughs> orada. Harbi Fransa bana bedeli ödetti orada. Feci bir şekilde kayıp verdik ama. Neyse. Bunu artık bir sonraki bölümde çözüme kavuşturacağız. Osmanlı Devleti artık Kırım'ı kurtardı. Kuzeye ilerledi ve Rusya'nın artık gücüne sekte vurdu diyebiliriz. Hala dünyanın en güçlü üçüncü devleti konumunda Rusya ama bize bir şey yapamayacağını anlamış olmuştur diye umuyorum. Şimdi bir sonraki hedefimiz Fransa. Fransa'yı İtalya topraklarından çıkaracağız. Roma'yı almak gibi bir planımız vardı. Roma'yı alacağız ve akabinde Avusturya'ya bedel ödeteceğiz. Neden? Çünkü Fransa'ya askeri geçiş izni verdi ve bizim topraklarımızın işgal edilmesine göz yumdu. Bu tarafsız bir devletin yapacağı bir şey değildir. Bundan sonrasında ya taraf olursun ya bertaraf diyoruz efendim. Ve artık bu bölümün sonuna geliyoruz. Bu bölüm çok az boş yaptığımın farkındayım. Sizlerden çok az boş yaptığım için özür diliyorum. Bir sonraki bölümlerde daha çok boş yapmak e, üzere görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.